Merhaba sevgili öğrenciler, ben Tuğba Bilgili. Bugün sizlerle duyu organları ile ilgili soru çözümü gerçekleştireceğiz. İyi dersler diliyorum. Evet, duyu organlarımızdan biri olan gözümüzde bazı kusurlar meydana gelebilir. Tabloda bazı göz kusurları ve bu kusurlara ait bilgiler karışık olarak verilmiştir. Buna göre verilen bilgiler ve göz kusurlarının doğru eşleştirilmesi nasıl olmalıdır diye sormuş bize. Bakalım, yakını iyi görüp uzağı net görememe kusuru, görüntünün bulanık oluşur demiş, İnce kenarlı mercekle düzeltilir demiş. Evet, ince kenarlı mercekle düzeltilen hangi göz kusuruydu sevgili öğrenciler? Hipermetropluk, yani 3B olacak. Hemen cevabı bulduk. Evet, devam ediyoruz ama görüntü bulanık oluşur. Bu da astigmatizmdir. 2C olacak. Ve yakını iyi görüp uzağı net görememe kusurudur. Bu da miyopluk, yani 1 ile de A eşleşecek. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Gözün renkli kısmına nokta nokta denir. Bu kısmın ortasında yuvarlak bir delik olan nokta nokta bulunur. Göz ile ilgili verilen açıklamada numaralandırılmış boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sormuş. Evet, gözün renkli kısmına iris denir. A ve C seçeneğini eliyoruz. A, iki seçenek de aynı oldu. Evet, bu kısmın ortasında yuvarlak bir delik olan göz bebeği bulunur sevgili öğrenciler. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Göz merceği değil, göz bebeği diyoruz. Evet, çevremizde meydana gelen değişiklikleri duyu organlarında bulunan duyu almaçları ile algılarız. Duyu almaçlarının bulundukları yerlerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Kulakta yarım daire kanallarında bulunur demiş. Bu yanlıştır sevgili öğrenciler. Çünkü kulakta salyangozda bulunuyordu. Gözde sarı lekede bulunur. Doğrudur. Burunda sarı bölgede bulunur. Bu da doğrudur. Dilde tat tomurcuklarında bulunur. Bu da doğrudur. Cevabımız A seçeneğidir.
Başka bir soruyla devam ediyoruz. Duyu organlarımız ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Çevremizde yaşanan olayları algılamamızı sağlar. Doğru bir ifadedir. Hepsi aynı şekilde uyarılır. Hayır, hepsi aynı şekilde uyarılmaz. Bazıları fiziksel, bazıları kimyasal uyarıya maruz kalır. İkinci ifademiz yanlış. Kimyasal ve mekanik uyarıcılar tarafından uyarılırlar. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Yani C seçeneğidir. Şekilde kulağın yapısındaki bazı kısımlar numaralandırılmıştır. Buna göre bu kısımlardan hangilerinin duyma olayında doğrudan görevi yoktur demiş. Evet, 1 numara kulak kepçesi, 2 numara kulak yolu, 3 numara yarım daire kanallarıdır. Yarım daire kanallarının duyma olayında doğrudan bir görevi yoktur. Bu nedenle cevabımız C seçeneği yalnız 3'tür. Yine kulakla ilgili bir soruyla karşı karşıyayız. Kulak sağlığını korumak için önlemlerinden hangileri alınmalıdır diye soruyor bize. Kulaklar herhangi bir cisim ile karıştırılmamalıdır. Evet, kulağımızı bir şeyler böyle sokarak karıştırmamız doğru değildir. Kulak temizliğine dikkat edilmelidir. Bu da doğrudur. Gürültülü ortamlarda bulunulmalıdır diyor. Hayır sevgili öğrenciler, mümkün olduğunca gürültülü ortamlarda bulunmamamız gerekiyor. Cevabımız 1 ve 2, yani Bursa seçeneğidir. Evet, gözün sert tabakasının altında bulunan yapı nokta noktadır. Bu tabaka gözün beslenmesini sağlayan bol miktarda kan damarı bulundurur demiş. Evet sevgili öğrenciler, hangi tabakadan bahsediyor bize? Damar tabakadan bahsediyor. Gözün sert tabakasının altında bulunan yapı damar tabakadır. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, yine kulakla ilgili bir soru var. Şekilde kulağı oluşturan kısımlar gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. Dış kulak dışarıdaki ses dalgalarını toplar. Doğru bir ifadedir.
Ses dalgaları oval pencereden sonra direkt beyine ulaşır demiş. Hayır, oval pencereden sonra işitme sinirleri salyangoza uğruyor. Direkt beyne ulaşmıyor. Yanlış olan Bursa seçeneğidir. İşitme sinirleri salyangoz ile bağlantılıdır. Doğru. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri aynı bölümde bulunur. Bu da doğru bir ifadedir. Söylenemez dediği için cevabımız Bursa seçeneğidir. Evet. Bir çiçeği kokladığımızda olayları hangi sırayla gerçekleşir demiş. Sarı bölgedeki koku almaçları uyarılır. Koku molekülleri mukus içinde çözünür. Koku almaçlarından uyartılar beyindeki koku alma merkezine taşınır. Çiçekten koku molekülleri havaya karışır. Öncelikle çiçekten koku molekülleri havaya karışır. Yani bir numara birinci sırada 4 olacak. O zaman A ve C seçeneğini ne yapıyoruz? Eliyoruz sevgili öğrenciler. Evet, koku molekülleri daha sonra mukus içinde çözünür. Yani 2 numara gelecek. Sonra sarı bölgedeki koku almaçları uyarılır. 1 numara gelecek ve koku almaçlarından uyartılar beyindeki koku alma merkezine taşınır. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacak sevgili öğrenciler. Evet, çileği çok seven Aylin'e gözleri ve burnu kapandıktan sonra çilek yedirilmiştir. Fakat Aylin yediği besinin ne olduğunu anlayamamıştır. Buna göre Aylin'in çileğin tadını alamamasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Aylin'in tat alma tomurcuklarının tadı algılamaması, çileğin gözle görülmemesi sonucu tadının algılanmaması, besinlerin lezzetinin koku ve tat alma duyularıyla birlikte algılanması, Aylin'in duyu sinirlerinin uyartıyı beyne iletmemesi. Evet, burada Aylin'in burnu kapalı olduğu için koku ve tat alma birlikte algılandığı için cevabımız nedir sevgili öğrenciler? C seçeneğidir. Tabloda verilen olaylar ile bu olayları gerçekleştiren yapılar doğru şekilde eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diye sormuş. Evet, burunda gerçekleşen olay ve gerçekleştiren yapı şeklinde gruplama yapmışlar sevgili öğrenciler. Alınan havanın ısıtılması, bunu sağlayan kan damarlarıdır. Alınan havanın temizlenmesi, bunu da sağlayan burun kıllarıdır.
Kokunun algılanması bu sarı bölgede gerçekleşir ve alınan havanın nemlendirilmesi bu da mukus sayesinde gerçekleşmektedir. Evet, bu eşleştirme sevgili öğrenciler Bursa seçeneğindeki gibi olmalıdır. Evet, bir boşluk doldurma sorusuyla karşı karşıyayız. Damar tabaka gözün ön kısmında farklılaşarak neyi oluşturuyordu sevgili öğrenciler? İris dediğimiz yapıyı oluşturuyordu. Gözü dış etkilerden koruyan tabakaya sert tabaka denir. Gözün şeklini koruyan mercekle ağ tabakanın arasında bulunan yapıya camsı cisim denir. Görme reseptörleri A tabakada bulunur. Görüntünün en net oluştuğu yer sarı leke ismini alır. Sert tabakanın farklılaşmasıyla oluşan yapıya kornea denir. Evet, bir doğru yanlış sorumuz var sevgili öğrenciler. Gözyaşı bezleri gözlerin sürekli nemli kalmasını sağlar. Doğru. Kaşlar, kirpikler ve göz kapakları gözü koruyan yapılardır. Doğru. Kör noktada görüntü ters oluşur. Yanlış, çünkü kör noktada görüntü oluşmaz. İris çok ışıklı ortamdan göz bebeğini büyütür. Az ışıklı ortamda küçültür. Bu da yanlış bir ifadedir. Çünkü tam tersi, çok ışıklı ortamda göz bebeğini küçültür, az ışıklı ortamda büyütür. Göze giren ışık kornea ve göz merceğinde kırılır. Doğru bir ifadedir. Göz içten dışa doğru ağ, damar ve sert tabaka olarak 3 kısımda incelenir. Bu da doğru bir ifadedir. Evet, yine bir boşluk doldurma sorusuyla karşı karşıyayız. Nokta nokta tabaka gözün ön kısmında saydam bir yapı olan korneayı oluşturur demiş. Nedir sevgili öğrenciler bu? Sert tabaka gözün ön kısmında saydam bir yapı olan korneayı oluşturur. Göz merceğinde kırılan ışınlar A tabakadaki sarı leke Üzerinde ters görüntüyü oluşturur. Gözün renkli kısmı olan iris damar tabakada bulunur. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri orta kulakta bulunur. İç kulakta bulunan nokta nokta beyincikle birlikte vücudun dengesini sağlar demiş. Nedir bu yapı sevgili öğrenciler? Yarım daire kanalları. İç kulakta sesi algılayan almaçları nokta nokta adı verilen yapıda bulunur demiş. Nerede bulunuyordu sevgili öğrenciler? Sesi algılayan almaçlar salyangozda. Burunda yer alan nokta nokta duyu almaçlarının bulunduğu yerdir demiş. Evet, sarı bölge. Koku alma ve nokta nokta alma organlarımız birbiriyle uyumlu olarak çalışır. Evet, koku alma ve tat alma organlarımız birbiriyle uyumlu olarak çalışır. Dilin ön yan kısmında nokta nokta tatlar yoğun olarak algılanır demiş. Tuzlu tatlar ön yan kısımlarda yoğun olarak algılanır. Besinlerin tat tomurcuklarındaki almaçları uyarması için tükürük sıvısında çözülmesi gerekir. Evet, gözle ilgili bir soru var karşımızda. Yukarıdaki şekilde gözün kısımları numaralarla gösterilmiştir. Görme olayı sırasında ışığın izlediği kısımların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye soruyor. Evet, ilk olarak 4 numara yani kornea olacak. İlk başta 4 olacak. A ve C seçeneklerini eledik. Daha sonra 3 numara iris, sonra 5 numara göz merceği, daha sonra 2 numara A tabaka, daha sonra A tabaka üzerinde sarı lekede oluştuktan sonra ne olacak sevgili öğrenciler? Görme sinirleriyle ilerleyecek ve daha sonra da 6 numara olacak. Yani cevabımız Denizli seçeneğidir.
Evet. Aşağıdaki masa üzerindeki kaplara eşit büyüklük ve kütlelerde çiğ patates, elma ve soğan kesilerek bırakılmıştır. Ayşe burnunu kapatarak, Ali burnunu kapatmadan tabaktaki yiyeceklerin tadına bakmıştır. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir diye sormuş bize sevgili öğrenciler. Ali yiyeceklerin tadını daha iyi algılar. Tat ve koku alma arasında bir ilişki vardır. Koku alma hissi arttıkça tat alma hissi azalır. Ayşe'nin burnunu kapatması tatları algılamasını azaltır. Burada yanlış olan ifade sevgili öğrenciler C seçeneğidir. Çünkü koku alma hissi arttıkça tat alma hissi azalmaz. Evet, bir boşluk doldurma sorusu var yine karşımızda. Evet, bu göz merceği gösterdiği yapı burası. Burası iris. Burada damar tabaka, göz sinirleri, burası kör nokta. Evet. Şimdi dile bakalım. En uç kısım tatlı, ön yanlar tuzlu, arka yanlar ekşi ve en arka bölümde acı tatları daha yoğun şekilde algılar. Evet, kulağa geldiğimizde burası kulak yolu, kulak zarı, burası yarım daire kanalları ve salyangoz. Evet, aşağıda ifadeleri ve kavramları eşleştiriniz diye bize sormuş sevgili öğrenciler. Göz merceği yüzeyinin pürüzlü bir hal alması sonucunda görüntü bulanık oluşur demiş. Bu astigmatizmin tanımıdır. Görüntü sarı lekenin arkasında oluşur. Uzağı iyi görür, yakını iyi göremez demiş bize. Bu da hipermetropun tanımıdır.
Kalın kenarlı mercekle düzeltilen göz kusurudur. Miyop'tan bahsediyor bize. Gözü hareket ettiren kasların uyumsuz çalışmasıdır. Bu da şaşılık. Görme engelli bireylerin parmak uçlarıyla okuduğu kabartma noktalardan oluşan yazı sistemidir. Braille yazı sisteminden bahsediyor. İşitme bozukluklarında kullanılan ve kişinin işitmesini sağlayan araçtır demiş. Bu da işitme cihazıdır. Evet sevgili öğrenciler, bugün de dersimizin sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. İyi dersler.